Merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz Tuğçe? Ee, bantı yuvarlayacağız. Hangisi geliyorsa onu alacağız.
Evet.
Tamam.
Evet.
Evet.
Acaba Tuğçe ne kazanacak?
Evet.
Bence marshmallow.
Bakalım.
Hadi, hadi bakalım
Bence marshmallow.
Bence, bence, bence süt burger kazanabilir.
yuvarla. Evet yuvarla.
Evet, başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Bence.
Evet.
Dur.
Çerezza. Evet.
Kerede.
Al bakayım Tuğçe.
Evet, cipsi, cipsi, cipsi Tuğçe'nin. Evet.
Evet. Evet o Tuğçe'nin.
Al, kalk arkaya geç.
<laughs>
Sen şöyle buraya otur.
Şimdi ben de.
Sıra Yusuf'ta.
Evet sıra Yusuf'ta.
Evet.
Oo.
Yuvarla bakayım Yusuf ne gelecek?
Dur, baştan baştan dur. Evet. Yuvarla Yusuf.
Hadi yuvarla bakayım.
Evet.
Aa.
Çıkmış.
Toytos. Hayır, cip.
Doritos.
Cip sana çıktı. Al onu hadi.
Tamam nerede?
Evet şimdi babanda sıra.
Geç. Şimdi Tuğçe sen şuraya kay. Tuğçe şuraya kay. Yusuf oraya otursun.
Hı.
Sıra bende. Acaba ne kazanacak?
Evet.
Aslında e, marshmallow.
Bakalım ne kazanacak.
Ne kazanacak?
Hmm.
Marshmallow.
Hayır. Toy Box.
Aa, Toy Box. Babana Toy Box çıktı.
Evet. Toy Box kazandı.
Hadi şimdi sıra Tuğçe'de.
Sıra Tuğçe'de.
Ay tamam.
Hadi Tuğçe'şim.
Evet. Evet.
Oo.
Aa Yupo.
Yupo.
O ne?
Yupa!
Hayır şansına o. Ağlamak yok.
Evet ağlamak yok.
Ağlamak yok demiştik Tuğçe.
Yupo.
Yapacak bir şey yok.
Yip.
Tekrar.
Tekrar hadi bakalım.
Hadi sıra Yusuf'ta.
Yavaş sıra Yusuf'ta.
Hipo. Hipo.
Hadi başlıyorsun.
Hadi bakalım.
Şimdi bak. Ne kazanacağım acaba?
Ne kazanacak acaba?
Ne kadar Yusuf ne kadar acaba?
O benim.
Dur baştan. Evet.
Evet.
Gidiyor.
Oo, Haribo.
Evet başlıyor Yusuf kazandı.
Yusuf Haribo'yu aldı.
Ben ben kazandım.
Evet sıra babanda. Hadi Tuna sıra sende bir tanem.
Ben ya.
Evet.
Acaba Tuna ne kazanacak?
Çokonat. Çokonatı kazandı. Sıra Tuğçe.
Evet sıra Tuğçe'de.
Hadi Tuğçe sen de sıra.
Tuğçe sıra sende.
Evet koy oraya. Evet. Tuğçe atıyor. Bence Tuğçe Kraks mı? ka- Aha Kraks.
Aa, evet Grax.
Çubuk kraker kazandı.
Çubuk kraker.
Sıra Tu- Yusuf'ta.
Evet Yusuf da sıra.
Yusuf, Yusuf ne kazanacak acaba?
Bandı ver, bandı ver.
İçime bir şey doğuyor ama bilmiyorum.
Bence ne kazanıyor? E, bence et tuna limonlu ve limonlu çilek. E, yim- çilekli de e, limonlu da içecek kazanırım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop.
Aa ya.
Süt burger. Süt burgerin hizasında.
Burada. Eh, birisi daha.
Evet.
Evet.
Evet birisini alabildi. Sıra bende.
Tamam.
Sıra bende.
Sıra bende.
Bir tane var. Kapri sanat bari.
Bakayım.
Diğerini istiyordu o.
Bakayım hangisi gelecek bana.
At bakalım.
Evet.
Kaprikan.
Evet.
Kaprikan geldi.
Yusuf'a da bu içecek kaldı.
Sıra, dur sıra Tuğçe'de. Sıra Tuğçe'de Yusuf.
Sıra Tuğçe'de mi?
Tamam.
Evet.
Aa, sıra Tuğçe'deymiş.
Evet.
Ama bana bana kalma.
Vay içeceği Tuğçe kazandı.
Ya.
Tuğçe sağ mı sol mu?
Ha.
Evet. Süt burger Tuğçe'nin altın paralarda Yusuf'un.
Oh. Ne?
Evet. Altın paralar.
Aldın paralar.
Altın paralar Yusuf'un. Evet Tuğçe ne diyoruz?
Evet Tuğçe.
Aldın para.
Hadi.
Kanalımıza abone olun, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça
Hoşçakalın.
Hoşça
kalın.
Baba.
kalın.
Yusuf.
Hoşça kalın yapıyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.